Einstein isimli bir kardeş. Allah insanları bazı olaylar karşısında imtihana tabi tutar. Bunu elbette biliyoruz. Fakat sınadığı insanların vereceği tepkileri de önceden bilir. Kimin cennete, kimin cennete, kimin cehenneme gideceğini de bilir. Ama imtihan eder. Bildiği halde neden imtihan eder? Bu konu hakkında aydınlatırsanız beni sevinirim. Umarım soru ee, ne diyor? İşte uzun olmamıştır diyor. Yok. Normal. Bizim için imtihan. Allah için eğitim. Allah için bizi eğitiyor Allah. Ama zahirinde imtihan, batınında eğitim. Allah batın ilmini sürekli kullanır. Mesela der ki dağlar var, ovalar var, yıldızlara, aya bakın der. Aya bakan beynin içine bakar. Değil mi? Uzak mesafelerden bahseder Cenab-ı Allah. İşte gidişi bir ay, dönüşü bir ay, uzak mesafe. Ama şahıs o mesafeye baktığında beynin içindeki mesafeyi görür. Bu bir batın ilmidir. Allah doğru söylüyor ama insanlar zannettiği gibi değil. Bizim eğitimimiz üniversite gibidir burası, dünya. Eğitim insan olgunlaşınca başlar. Hatta ta ilkokuldan başlar. İlkokulda da insanları eğiten Allah'tır. Ortaokulda, lisede, üniversitede eğiten Allah'tır. Eğitim hiç bitmez. Evinde eğitir, okulda eğitir Allah. Sokağa çıkar, sokakta eğitir, hastanede eğitir, yemek yerken eğitir, eğlenirken eğitir, spor yaparken eğitir, sürekli eğitir. Eğitimi bitince de alır. Yani buradaki eğitimin dalları belki yetmiş dalda eğitilir insan. Ama o sadece üniversitede eğitildiğini zanneder. Mesela burada bile eğitiliyor. Şu sorunun sorulmasını bunu Allah soruyor. Allah yazar. Fakat bir insan yazmış gibi göstertir. O yazana da kendisi yazmış gibi göstertir. Cevabı da yine Allah verir. Ben cevap veriyormuşum gibi bir his verir. Bana da duyurur, size de duyurur. Bu bir batındır. Batın ilmidir. Şahıs soruldu mu ne konuştun deyince ben konuştumdur. Halbuki konuşan, konuşmayı yaratan Allah'tır. Nutku veren Allah diyor ayette. Ama o konuşmadan aynı zamanda da sorumlu olur. Sevap da kazanır, günah da kazanır.